Evet sevgili dostlar, Bünyan'da Bayramlı Mahallesi'ndeyiz. Bayramlı Mahallesi'nde Bayramlı Sokak'tayız. Burada şimdi bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Evet, ziyaret gerçekleştireceğimiz evde tam karşıda o iki tane otomobil duruyor ve görmüş olduğunuz gibi çok güzel de bir manzarası var. Kayabaşı çok güzel gözüküyor. Evet, hemen ileride Bayramlı Camii'nin minaresi gözüküyor ve Bayramlı Mahallesi'nde Bayramlı Sokak'ta şimdi biz bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Evet, burada sevgili dostlar şöyle bir durum var. Samanağası Aşevi, görmüş olduğunuz gibi bu evde çok güzel bir faaliyet gerçekleştiriyor. Ve gerçekten ihtiyarlarımıza, gençlere, yardıma ihtiyacı olanlara bu evde kaynattıkları kazanlarla ve bu araçlarla yemeklerini taşıyorlar. Biz de onları bugün bir ziyaret edelim istedik ve şu anda oldukça güzel faaliyetler gözüküyor. Kolay gelsin, selamünaleyküm. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi hummalı bir çalışma var. <laughs> Ve araçlara, önce bir araçların içini şöyle bir gösterelim. Evet, araçların içinde hazırlıklar son aşamaya gelmiş. Biraz sonra dağıtım olacak zannediyorum. Evet. Evet, hazırlıklar aynı şekilde.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam bugünkü menümüz tas kebabı, makarna, bulgur pilavı, tatlı, efendim meyve bu şekilde.
Bu şekilde Birazdan dağıtım mı olacak?
Evet. Birazdan dağıtıma çıkacağız. Ben Cumhuriyet Mahallesi'de Gergeme'ye gidiyorum.
Evet.
Arkadaşlar da diğer yerlere gidecekler inşallah.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Garibe, fakire, fukaraya, yemek yapamayana, işte ülke memleketimizde tek yaşayanlar çok. Onlara işte bir şeyler yapacağız inşallah.
Allah kabul etsin, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun hocam.
Siz ne tarafa gideceksiniz kıymetli?
Biz de Sağlık Mahallesi hocam.
Evet.
Sümer, 42 evler. Buralara da biz dağıtacağız. Şu anda benim arabamdaki yüklü olan 70 tane öğrencimiz var.
Evet. 70 öğrenci.
Evet, üniversite öğrencilerimiz.
Oo.
Şu anda onlara yemek götürüyorum ben. Hocam diğer kişilere götür. Ben bir sefer daha yapacağım. O anda diğer şekilde aynı şekilde Sağlık Mahallesi, Sümer, 42 evler buralara götüreceğim. O anda gariban insanlarımıza, yemek yapamayan insanlarımıza götüreceğim.
Evet, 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 evet. Peki, peki şöyle bir kez daha aracımızın içini gösterelim ve Asıl böyle mummalı çalışmalar yapılıyor. Sobalar yanıyor. <laughs> Kazanlar kaynıyor maşallah maşallah.
Evet. İkinci menüye geçtik tekrardan.
Öyle mi? <laughs>
Bir postasını gönderiyoruz. İkinci şeyine de tekrar başladık hocam.
Evet, ne yapıyorsunuz bunda?
Has kebabı yapıyoruz.
Tas kebabı yapıyorsunuz.
Bulgur pilavı, makarna.
Evet, evet.
Yedek arkasından onları da çıkartacağız inşallah.
Evet, maşallah maşallah. Kolay gelsin efendim, sizlere de kolay
Buradakiler
Sağ
gelsin.
de bulaşık yıkıyor arkadaşlar.
olasın. Biz de bulaşık yapıyor. Buraya yardım ediyor.
Evet, evet.
Buraya gelince çok güzel oluyor.
Tamamen gönüllü değil mi? Herkes tamamen gönüllü olarak.
Gönüllü geliyor Allah rızası için.
Açılıyor böyle buraya geldikçe.
Öyle mi?
Mutlu oluyoruz.
İnan evdekinden çok bir şey oluyor yani.
Huzurlu oluyoruz, mutlu oluyoruz burada.
Huzur. Hiçbir şey kalmıyor içinde.
Aha. Evet.
Vallahi çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Bura bambaşka bir yer burası.
Çok güzel yani.
Hı hı.
Vallahi
Yorgun olsan da buraya gelsen, geldin miydi yorgunluğun gideriyor burada.
Yorgunluğun gidiyor. Hı hı.
Hastaysan bu yanmaya gel.
İnan öyle.
<laughs> ne anlamadım, ne oldu? <laughs>
Hastaysan bu tarafa gel, yardım ettim miydi diriliyor.
İnan diriliyorum yani.
Hep öyle, evde olsak yatarız yani.
Bu ya bu yardımlar mı diriltiyor?
Yardımlar Rabbimin
Yardımlar.
Allah rızası için yapılan yardımlar.
rızası için yaptığımız için, Allah'ın yardımı için çocuklarımıza, yaşlılara işte yaptığımız için hiç şey olmuyor yani.
Yeter. Allah rızası için.
Çok güzel oluyor elhamdülillah.
Evet, evet. Evet, sizin görüşlerinizi alayım efendim.
Dünyanın vatandaşlarından değil.
Benim görüşümde buraya geliyoruz işte yardım yapıyoruz.
Evet, evet.
Soyuyoruz, doğruyoruz. Oturduğum yerden fazla ayak işleri yapamıyorum.
Olsun, Allah razı olsun, onu da yapıyoruz.
Buraya geldim miydi kendimi çok huzurlu hissediyorum. Herkesin buraya gelmesini isterim, yardım etmesini isterim. Bu kadar benim diyeceğim.
Bir şey diyordunuz, ben uzaktan o bir ses duydum. Neydi? O
Samanağası'nın aş evi halkın evi diyordu.
halkın evi diyor.
Evet.
<laughs> Yani evet,
Herkese açıktır burası.
Evet, evet.
evet, evet.
Öğrenciler yani.
Ne kadar güzel.
Halktan alır, halka dağıtır.
Öğrenciler gelince zaten burayı tercih etmişler. Gidin orada aşevi var diye.
Evet.
Geldiler, Allah razı olsun Gülsen Hanım, bacıları ne. Onlar da söylediler. Buradakiler işte yardımcı olmaya çalışıyoruz elhamdülillah.
Şimdi cenazelerin perşembe yemeklerimizi
Cenazelerin mesela perşembeleri oluyor.
pandemiden dolayı
Evet, evet.
Pandemiden dolayı perşembe evlerde yapılmıyor.
Evet.
Evde yapılmayınca da burada yapıyor, dağıtıyoruz yani yaşlılara, hastalara.
cenaze sahipleri yardımlarını getiriyorlar.
Her şeylerini getiriyorlar.
Burada yapılıyor.
Para olarak para veriyorlar.
Biz de Kur'an'ımızı okuyoruz, Yasin'imizi okuyoruz, dualarını ediyoruz, dağıtıyoruz.
Dualar oluyor, evet.
Evet, evet.
Getirenden de Allah razı olsun,
Razı olsun.
Evet, evet.
götürenden de.
Allah razı olsun cümlemizden ya Rabbi.
Mizan terazisine konsun, kurban oldum Allah. İnşallah torba.
Karşılıksız biz bu şeyi yapıyoruz, yardımı yapıyoruz yani.
Kurbanlar her gün bir iki kurban geliyor hocam.
Allah razı olsun.
Evet.
Buraya. Allah razı olsun. İnsanlarımız, vatandaşımız çok duyarlı.
Peki siz her gün burada mısınız?
Yok, Perşembe, Pazartesi.
Perşembe. Perşembe iki gün.
İki gün, haftada
He he, 2 gün.
İki gün, evet.
iki gün. İki öğrenciler isterlerse
Öğrenciler eğer yiyin sıkışır da yemek isterlerse o zamanlar geliyorlar. 2-3 bacı onlar yapıyorlar.
yemeğimiz yok deyince tekrar bizleri çağırıyorlar. Bizler de geliyor yani.
He he.
Böyle.
Yani tam bir halk hareketi olmuş vallahi maşallah.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Hocam bir de burası Ahmet Bey biraz önce anlattı. 70 tane öğrenciye. Bunlar bu öğrenciler dünyanımızın misafir öğrenciler. Yani ülke şehirlerine, köylerine, kasabalarına döndüklerinde dünyanımızın reklamını yapacak kişiler yani bunlar.
Evet.
Dünyada bize böyle böyle muamele ettiler diye. Sanmıyorum ki Türkiye'de böyle öğrenciye sahip çıkan dünyandan başka bir yer
Hacı
Diyorsun.
var mı yok mu bilmiyorum.
Talebeler de söylüyor
Evet.
Artı
zaten.
Evet.
hocam şu anda 70 öğrenciye veriyoruz ama 150 tane de bünyanın içerisindeki ihtiyaç olan sahiplerimize toplamda 220 tane yemek çıkartıyoruz.
Artı, evet.
220 kişiye yemek dağıtıyoruz.
Evet, evet, evet. Çok güzel.
Durum böyle hocam.
Çok, çok, çok iyi.
Allah rızası için koşuşturuyoruz bakalım.
Bunun işinin şeyini altın camda çek burayı.
Gel bir
Allah sonumuza hayır getir inşallah.
Evet, evet. Amin, amin.
Cenab-ı Allah da yardım ediyor.
Gelsin, gelsin, bekliyorum. <laughs>
Cenab-ı Allah'ımız da yardım ediyor.
Şu tatlımızı da çek.
Çok şükür hiçbir sıkışmamız yoktur hocam. Çok şükür Allah'ıma.
Evet. Evet, kim yapmış bu tatlıyı peki?
Bunu
Lokam şeyden, pastaneden alındı da bir şey, ölü cenaze şeyine.
Öyle mi? Anladım, anladım.
Hayır sahibinin ikramı.
Efendim merhabalar, merhabalar.
Merhaba, selamünaleyküm hocam.
<laughs> Aleykümselam, aleykümselam. Böyle çok güzel işlere imza atıyorsunuz. Şöyle ikinizi bir aynı kareye alalım şöyle.
İnşallah, inşallah öyle.
Evet,
Kız kardeşler birlik olduk işte. Üç kız kardeş.
evet,
Yapıyoruz çok şükür.
Buraya getir
Fakirleri, yaşlıları, tek yaşayanları bulduk. Tek başlarına yemek yapamıyorlar. Götürüyor bir tabak yemek. Onlar çok mutlu oluyorlar, dua ediyorlar. Biz de onların duasıyla, mutluluğuyla mutlu oluyor. Elhamdülillah öyle devam ediyor bakalım. Hayırseverler de bize destek çıkmaya başladılar. Hepsinden Allah razı olsun. Bugünkü yemeğimizi de Sevim Seyhan, Ali abimin, teyzemizin kızı oluyor.
Kaç kere gördüm ya şeyde televizyonda.
Ali abimin adına gönderdi sağ olsun. Onun şeyinden yaptık. İnşallah ağzında bulunsun bütün geçmişlerinin.
Şabaz Seyhan'ın kardeşinin yemeği.
Şabak Seyhan kardeşi, evet.
evet,
Böyle işte yapıyoruz haftada 2-3 kere, 2 kere öğrencilere pişiriyoruz.
Bu da ikinci yemeğimiz hocam. Bunu da döküyoruz bak böyle.
İşte 2 kere de yaşlılara pişiriyoruz.
evet, evet.
215 kişi ne oluyor? 150 tane yaşlımız var. 70 tane de üniversite öğrencimiz var. Onlara götürüyoruz.
Ondan mı silkeleyeceğim?
Kurban gönderiyorlar. Herkes sağ olsun. Allah razı olsun. İşte rast gelsin hepsinden de Rabbim kabul etsin inşallah.
Medyadan takip ediyoruz biz de. <laughs>
Öyle işte çok şükür. Gidiyor bakalım gittiği yere kadar.
Ne var?
Onlar veriyor, biz veriyoruz derken öyle devam ediyoruz çok şükür elhamdülillah.
Evet, evet. Peki yani yaşadığınız haz, benim anladığım kadarıyla burada yaşanan haz, manevi bir haz ve çok Hepinizi mesut ediyor. Hepinize çok büyük mutluluk veriyor.
Çok yoruluyor ama
Öyle anlıyorum ben.
Evet, aynen.
hiç yorgunluk hissetmiyoruz.
Cennet tadından bir tat alıyoruz. Her dağıtım yaptığımızda mutlu olarak uyanıyoruz.
Vay,
Yorgunluğumuzdan eser kalmıyor o mutluluğu aldığımız için.
ne kadar güzel bir cümle oldu.
15-16 saatlik yoldan geldi.
<laughs>
İzmir'den geldi kızının yanında.
Evet.
O ayağının tozuyla buraya geldi arkadaşım.
Gece hiç uyumadım.
Buraya geldin.
Yine de yemeği aksatmayın geliyorum dedim.
Gene de geldi burada yardımcı oluyor.
Çok şükür bunlar da yardımcılarım. Allah hepsinden razı olsun. Onlar olmasa zaten yapamam da. Birlik olduk.
Evet.
Birlikten de kuvvet doğar derler ya.
Rabbim yardım
Ablam en büyük müdürümüz.
Oluyor.
çekerse
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Anladım.
Öyle işte hocam.
Genel müdür.
Genel müdürümüz, Allah razı olsun ondan. O planlıyor, biz yapıyoruz.
<laughs> Başkomutan.
Eline sağlık.
Öyle deme, yok yok.
Biz de yanaklanıyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yok yok, biz size ya.
Ama o cümlenin ben bir kez daha altını çizmek istiyorum. Cennet tadında bir haz alıyoruz dedi.
Evet, cennet tadından bir bal ağzımıza sürülüyor. Her
Değil mi? Ne
İnşallah, inşallah.
gece yorgunluğumuzu unutuyoruz.
kadar güzel, ne kadar güzel.
O sevinçle uyuyoruz.
Gerçekten evde olsam belki yorgunluktan yatan yani. Burada olduğun gibi şey olur.
Valla şu anda biz de Bünyan 38 Haber'de canlı olarak veriyoruz. Benim görebildiğim kadarıyla müthiş bir Bünyan'dan desteğiniz var.
Evet, var, var.
Çok miktarda mesaj yazıyorlar.
Çok var.
İnşallah bunları okup cevaplarsınız. Çünkü size büyük
İnşallah.
Allah hepsinden razı olsun.
destek geliyor şu anda.
O hayırseverler olmasa zaten biz hiç bir kere yaparım, iki kere yaparım.
Hepsinden razı olsun, evet. Ayakta duramayız.
Çünkü çok masraflı büyük bir iş. Ve Allah hepsinden razı olsun. Kimi ekmeğini alıyor, kimi tatlısını alıyor, kimi kurbanını savuyor. Bizden de emek esirgemiyoruz.
Emek, evet.
Akşama kadar arabamızı esirgemiyoruz, dolandırıyor. Duaları da alıyor hep beraber. Allah kabul etsin
O dualar
<laughs>
inşallah.
10 kilodan fazla bulgurunu pişirdik mesela.
Peki.
Şimdi 3-4 kilo daha koyduk yani. 15 kilo bulgur yani. Günlük bulgur pilavının şeysi.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Hesabı.
Evet.
Pirinç de öyle, o da öyle.
Evet, evet.
15 tane makarna pişti.
15 tane pişti makarnada.
Evet.
Bir kurban içine girdi.
Evet, evet.
1,5 kurban oldu. Yarım kurban daha kattık.
1,5 şimdi onu da kattım ya şunu.
Bugünkü yemeğimizin içerisinde.
Çok güzel, çok güzel.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah, çok şükür.
Çok güzel.
Şöyle çek istersen hocam ikinci
Hamdolsun.
Şurayı çek.
aşımızın şeyini.
İkinci aşı mı çekiyoruz?
O dolu bitti, dağılacak onun paketleri.
Evet.
Bura şimdi paketlenecek inşallah. Biraz daha suyunu çeksin.
Evet, evet. İyi maşallah, iyi maşallah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Allah herkesin eline sağlık.
Efendim, sizin bir mesajınız var mı Bünyan halkına?
Allah razı olsun.
Onu da iletelim ve bir şekilde vedalaşalım. Bu ne diyorsunuz? Son sözlerinizi rica ediyorum. Bünyanlılara, hemşehrilerimize.
Büyüklerimizin değerini bilelim. Önce evlatlarının daha çok sahip çıkmasını, biz gün haftada bir iki varıp hatır sormayla olmuyor. Onlar kendi yavrularını bekliyorlar. İnşallah kendi yavruları da bizden çok düşkün olsun annelerine. Çünkü bugün var yarın yoklar. Biz onları çok seviyoruz. Onlar da bizi çok seviyorlar. Dualarını esirgemiyorlar elhamdülillah ama o duadan Çocuklar da kapışsın, bir daha bulamayacaklar.
Buraya alayım mı bunu?
Oo, çok güzel bir laf.
Yeğenin içine koy da.
<laughs> Yine çok güzel oldu. Her şey çok güzel gidiyor.
Evet.
Çok güzel. Evet, o duadan herkes nasibini alması lazım. Öncelikle de kendi yavrularının o
Annenin, babanın
Aynen.
nasibi alması lazım diyorsunuz.
Aynen. Bir de okuyan çocuklara çok üzülüyorum ben.
almayan
Başınızı kurtarın okuyun da deniyor ya, işte onlar anneden babadan başlarını kurtarıyorlar ve işimiz çok yoğun, çok çalışıyor deyip ziyaretlerine gelmiyorlar. Aylar yıllar geçiyor, hiç ayaklarını atmıyorlar. Çok üzülüyorum ben onlara. Çocuklarımız okusun ama önce de insanlık okusunlar.
Oo, vallahi ben çok mutlu oldum bu sözlere. Bunların hepsi topluma çok faydalı sözler, çok güzel sözler.
Buraya alayım şey.
Evet, ben de sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Allah gücünüzü, dermanınızı artırsın.
Ayağınıza sağlık. İnşallah, inşallah. Amin.
Yine cennet kokularının arasında böyle ondan sonra güzel faaliyetlerinizi
İnşallah.
şifa niyetine ye inşallah hocam.
yapa. Evet, şifa niyetine de biz <laughs> nasiplenelim.
Tatlımızdan da buyur.
Keşke yemek koysak da
<laughs>
Tatlıdan al bir tane.
tadına baktırsayduk.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Çok mutlu oldum. Bu bana yeter.
Tas kebabından ucu koy, hayır koy.
<laughs> Yok, şu yetti vallahi.
Yani başta hesabım yapmıyor, özden yapıyor yani
Vallahi şu yetti.
He.
temiz olsun, şey olsun.
Çok sağ olun. Gerçekten o fark ediliyor.
Hiç Allah Rabbim içinden lezzetini versin, bereketini versin.
O ocaktan simsiyah olan tencerelerimizi o ablamız her gün parlatıyor.
Her gün pırıl pırıl yapıyor.
Ellerine nur da olsun inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ellerine sağlık, ellerine sağlık.
Ellerine nur da olsun. Ahirette, dünyada inşallah.
Evet, İsmail Hanım gidelim biz.
Evet.
Gidelim.
Bu kadar söyleyecek bir
Dağıtımımıza gidelim.
Dağıtımımıza
sözümüz yok.
Hocam
Çok
gidelim artık inşallah.
Peki, peki o zaman vedalaşıyoruz. Hadi Allah'a emanet olun.
Hocam biz
Siz de
Siz de Allah'a emanet olun.
Allah kolaylıklar
Allah'a emanet.
hocam biz dağıtıma çıkıyoruz.
versin. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım, hadi Allah kolaylıklar versin.
Hadi, hadi Allah'a emanet olun.
Yolunuz açık olsun, yolunuz açık olsun.
Tamam, biz binelim.
Bitirsin.
Biz de binelim, tatıma giderken de çek.
Tamam, hadi bakalım.
Hocam siz de buyurun bir tane tatlıdan al ya.
Ha, biz şöyle
Sonra inşallah. Sonra çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ama gerçekten çok büyük bir destek var.
Tamam.
Bünyan halkı yanınızda duruyor. Yani inanılacak gibi değil.
Dururlar, biliyoruz.
Yani şu anda manzarayı tarif edemiyorum.
İnsanlarımız çok merhametli, ondan eminim.
Evet, evet, evet.
Allah hepsinden razı olsun.
Evet, evet.
Şeyi içeriği de çeksene miydi acaba?
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İyi, o içeride tencerelerimiz, mineral gazlarımız ne var da asla
Başka bir zamanda o içeriği çekelim inşallah. İnşallah.
Çekemezsin gerek.
Öyle mi?